Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sunar.
Efendim, Bakış programına hoş geldiniz. Bireysel emeklilik sistemini konuşacağız. Aslında son günlerde bir hayli konu gündemde, şu tarafıyla gündemde tamamlayıcı emeklilik sistemi malum yaklaşık bir 10 gündür konuşuyoruz. Ve halen de konuşmaya devam edeceğiz. Son alınan bilgilere göre Eylül-Ekim gibi, yani senenin son çeyreğinde yasal düzenleme olarak meclise geleceği. Ara ara bu ekranlardan bahsettik. Kimileri sistemin nasıl işleyeceğini 3 aşağı 5 yukarı öğrendi. Biz Bakış programında da gündeme getirdik birkaç kere temel altyapısını. Şimdi biraz da işin bireysel emeklilik tarafı konuşacağım. Aslında soru şu, tamamlayıcı emeklilik sistemi içinde bireysel emeklilik şirketlerinin ya da bireysel emeklilik sisteminin içinde yeri var mı yok mu? Biraz bunu konuşmak istiyoruz. Belki yeni modelde olacaklar mı olmayacaklar mıyı da öğreniriz. Ve aynı zamanda bireysel emeklilik sistemi de genel bir portresini size çizmek istiyoruz. Tüm bunları da Emeklilik Gözetim Merkezi Başkanı, Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda AvivaSA CEO'su Fırat Kuruca ile konuşacağız. Kendisi hem BES Bireysel Emeklilik Şirketlerinin Başkanı, Emeklilik Gözetim Merkezi'nin hem de AvivaSA'nın CEO'su olduğu için en yetkili ağızlardan biri dersek yanılmış olmayız. Fazla da lafı uzatmayalım. Sözü Fırat Bey'e bırakalım. Bu arada Habertürk'ün Twitter adresi üzerinden, Noyan Doğan Twitter adresi üzerinden de aslında ulaşabilirsiniz. Soru ve yorumlarınıza katılabilirsiniz. Yayın öncesi sonrası hiç önemli değil. Varsa merak ettikleriniz sorun. Fırat Bey hoş geldiniz.
Merhabalar Noyan Bey, hoş bulduk. Sizlere ve seyircilerinize selamlar.
Şimdi selamlar bizden de. Şimdi önce bir Fırat Bey'den neredesiniz sorusunu soralım. Fırat Bey neredesiniz? Bodrum'dasınız değil mi? <laughs>
Şu an itibariyle evden çalışıyoruz. Biraz onun yazlıktan çalışma versiyonuyla şu anda güneydeyim.
Çok güzel. Tamam. Yani
Hem çalışıyoruz hem arada da stres atma fırsatımız oluyor.
çok güzel, çok güzel. Şimdi biraz rahatım diyorsunuz. Rahat rahat konuşabiliriz o zaman şimdi bu vesileyle. Şimdi tamamlayıcı emeklilik konuşacağız ama ondan önce bize biraz BES'in Emeklilik Gözetim Merkezi'nin de yönetim kurulu başkanısınız.
Tabii.
Bize BES'in hem gönüllü BES'in hem otomatik BES'in bir bilançosunu, bir envanterini çıkarın. Kaç kişi vardır, fon ne kadar büyüklüktedir? İşte sonra da arkasına bu pandemide nasıl etkilendiği konuşuruz. Buyurun.
Tabii. Şimdi sektör olarak hem bireysel emeklilikte hem otomatik katılımda ciddi bir müşteri kitlesine ulaşılmış durumda. Bireysel emekliliğin bu sene 17. yılı, otomatik katılımında 3. yılı. Şu an itibariyle bakarsak bireysel emeklilikte 7 milyona yakın, hani biraz daha net rakam verilirse 6.8 milyon kadar katılımcıya ulaşılmış durumda. Otomatik katılımda ise daha hızlı bir şekilde 5,5 milyona 3 sene içerisinde ulaşıldı. Toplam fon büyüklüğü olarak da şu ana kadar 146 milyarlık toplam fon büyüklüğü var. Bunun 10 milyarı otomatik katılımda, 136 milyarı da gönüllü bireysel emeklilikte. Açıkçası yıllar içerisinde çok iyi bir gelişim ivmesi yakalandı. Hem bireysel emeklilikte son zamanlarda otomatik katılımda. Gerçi hani Türkiye gibi büyük bir ekonominin sahip olması gerekenden hala çok geride toplam bireysel emeklilik fonları ama iyi bir gelişme. Yani bardağın dolu tarafına bakmak lazım. Hem otomatik katılımda hem bireysel emeklilikte kısa sürede ciddi bir yol alındı. Bundan sonra daha da hızlı geliştirilmesi için neler yapılması gerekiyor? Bunları sektör olarak konuşuyoruz düzenleyicilerle.
Pandemi etkiledi mi Fırat Bey?
Katılımcılara bakarsak onlara sunduğumuz fayda da gerçekten aslında kayda değer. Hani son 10 senelik perspektife baktığımızda enflasyon üzerinde ciddi bir getiri söz konusu. Yılbaşından beri bakarsak enflasyonun iki misli kadar bir getiri söz konusu. Son bir yılda %30'u aşan, son 3 yılda %70'i aşan getiriler var. Bunlar enflasyona göre ciddi bir getiri işaret ediyor. Aynı zamanda devletin çok ciddi bir desteği var. Biliyorsunuz %25 katkı payı. Onun da üstüne katarsanız şu anda hakikaten de katılımcılara çok iyi bir netice sunmuş gibi gözüküyor bireysel emeklilik.
Peki salgın, yani koronavirüs salgını işte Mart'ın ortası gibi başladı. Bugün nereden bakarsanız 4 aya, 3-4 aya doğru geliyor. Onun bir etkisi oldu mu? Nasıl bir etki? Mesela ben başlarda şöyle bekliyordum. Özellikle otomatik katılımda çalışanları ilgilendiren bölümde şunu bekliyordum. Hani iş yerleri ücretsiz izne çıkarıyor, kimi iş yerleri zaten otomatik kapandı. Herhalde burada kişiler buradaki birikimlerine, tasarruflarına mecbur şekilde dokunurlar diye tahmin ettim. Ve öyle oldu mu? Aynı şekilde diğer tarafta da mesela gönüllü BES tarafında da öyle bir konjektür yaşandı mı?
Evet. Aslında hani geçmişte yaşadığımız ekonomik sıkıntılarda öyle bir hani artan bir çıkış oranı bireysel emeklilikten gözlemleniyordu. Fakat bu sefer öyle olmadı. Açıkçası hani bunun biraz analiz ettiğimizde belki de kişilerin tüketim alışkanlıkları biraz değişti. Daha az tüketim söz konusu oldu diye bakılabilir. Çok zaruri takım yaşamsal ihtiyaçlar dışında tüketim maalesef diyelim ekonomide ve bireyler açısından aşağı yönlü hareket ettiği için çıkışlarda çok ciddi bir şey görmedik, artış görmedik. Ama öte yandan gene bireysel emekliliğin büyümesinde önemli bir unsur olan yeni katılımcılarda bir miktar azalma oldu. Gerek dağıtım kanallarının aktivite seviyesinin çok düşmesi koronavirüsten kaynaklı, gerekse hani banka kanallarının bu dönemde çok düşük kapasiteyle çalışıyor olması doğal bir netice olarak satışları, yeni katılımcıları biraz azalttı ama hani zaman içerisinde bunu normale döneceğini düşünüyoruz. Öte yandan ekonomik zorluklardan dolayı ödeme güçlüğüne düşen bir takım kesimler vardı. Bunu gerek hayat sigortalarında olsun, gerek bireysel emeklilikte olsun sektör olarak konuda da yardımcı olmaya çalıştık. Ödeme zorluğuna düşen müşterilerde bir miktar artış oldu diyebiliriz. Ama bunun da normalleşme sonrasında gene eski seviyelerine döneceğini bekliyoruz.
Fırat Bey, bir şey öğrenmek istiyorum. Bir BES'e baktığımızda, katılımcıların yaş profiline baktığımızda biraz daha yaşlı kesim ağırlıkta mıdır sistem içinde?
Yani orta yaş diyelim, 38-40 bandında. Tabii genç kesimin katılımı, özellikle otomatik katılım üzerinden biraz daha yaşı aşağıya çekecektir. Ama hani genç bir nüfusuz, gene 38 yaş bence ideal bir noktada. Bununla ilgili bir takım planlar var. Düzenleyicilerin 18 yaş altını da sisteme katma gibi planları olabilir. Sektör olarak özellikle insanların daha genç yaşta sisteme katılımının doğru olacağını düşünüyoruz. Biraz daha gençleşebilir bu tür gelişmeler olursa ama şu haliyle bile hani optimum bir noktadayız diyebiliriz.
Bunu niye sordum? Çünkü biz bu pandemi sürecinde özellikle 65 yaş üstünü evde tuttuk. Halen de bir takım kısıtlamalar falan var.
Evet.
Yaşlılar bir hayli bu süreçten etkilendiler. Sizin de tabii bir yaşlılıkla ilgili bir araştırmanız da var. Hani bunu ileriki zamanlarda detaylı biraz konuşuruz falan.
Evet.
Ya mesela o araştırmayı bir aklınıza getirin.
Bir taraftan da pandemiyi getirin, onu şablon olarak üzerine koyun. <laughs> Nasıl bir sonuç çıkıp buldunuz?
Evet. Evet.
Ne gözlemlediniz?
Evet. Evet. Aslında Türkiye'de 12 ilde bir araştırma yapmıştık. Yaklaşık 2500 katılımcı denek üzerinden. Ve orada şaşırtıcı bir takım sonuçlar çıkmıştı. Bizim kurumsal sosyal sorumluluk çalışmamız neticesinde. Açıkçası yaşlı kesimin biraz negatif ayrımcılığa uğradığını belirlemiştik. Bu geçen sene yaptırdığımız bir araştırmaydı ama pandemi süresince bu negatif algının biraz daha arttığını gördük. Yaşlı bireylerle yaptığımız bir takım algı araştırmalarında falan bu çok net gözüküyor. Aslında ilgi duyanlar, konuya ilgi duyanlar bizim her yaşta .org web sitemize bakıp bu konudaki araştırmaları da şey yapabilir, inceleyebilir. Hakikaten Türkiye toplum olarak yaşlanmaya çok hazır değil ama çok hızlı bir şekilde yaşlanacak bir toplum. Yani genç bir nüfus olduğumuzu biliyoruz, övünüyoruz ama aslında yaşlanma süreci 2012 yılından beri gerçekleşiyor ve gelişmiş ülkelerdeki gelişmiş ve daha refah sahibi ülkelere göre çok daha hızlı bir şekilde Türkiye yaşlanacak gibi gözüküyor. O yüzden hazırlanmamız lazım. Bu hazırlanmak da gerek yaşlıların gerekse orta yaş kesiminin bu konuda biraz daha bilinçlenmesini gerektiriyor olacak. Yaşlılara daha toplum olarak hazırlıklı oluyor olmamız lazım. Kurumlar olarak hazırlıklı oluyor olmamız lazım. Bu kurumsal sosyal sorumluluk programı çerçevesinde bu konulara biraz daha parmak basıyoruz, dikkat çekmeye çalışıyoruz.
Evet. Peki.
Zaman içerisinde farklı araştırmalarla da bunu destekliyor olacağız. Her zaman da sizin programınızda bu tür konuları paylaşmaktan büyük bir memnuniyet duyarım. Çünkü hakikaten toplum açısından son derece önemli bir konu.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi gelelim şu tamamlayıcı emeklilik sistemine. Birkaç tane soruyu peşi sıra soracağım.
Evet.
Siz onlara bir potada değerlendirip cevaplandırırsınız. Bir, bu süreç içinde birincisi şu, bireysel emeklilik sistemi, tamamlayıcı emeklilik sisteminin modelinin bir yerinde, herhangi bir yerinde olacak mı? İkincisi, bu konuda bu yol haritası içinde işte kamuyla bir takım teşviki mesaileriniz oldu mu? İşte yer alma konusunda. Bir üçüncüsü de nasıl bakıyorsunuz bu sisteme? Şimdi tamamlayıcı emeklilik dediğinizde bana göre işte otomatik BES gibi çok birbiriyle örtüşüyor gibi geliyor. Yani nedir sizin buradaki izleniminiz?
Evet.
Evet. Yani bizim de şu ana kadar hani tespitlerimiz otomatik katılımın hani iyi bir başlangıç olmakla birlikte biraz daha olumlu yönde değiştirilmesi gerektiği şeklindeydi. Ve nitekim hani son zamanlarda hani gerek Cumhurbaşkanlığı gerek Hazine Maliye Bakanlığı'nın yapmış olduğu plan ve programlarda otomatik katılım sisteminin geliştirilmesi ve hatta tamamlayıcı emeklilik sistemi şeklinde yeniden kurgulanması söz konusuydu. Yaklaşık bir senedir beklenen bir olguydu ve son bir iki hafta içerisinde de gündeme daha somut bir şekilde gelmeye başladı. Açıkçası Türkiye'nin en büyük ekonomik yapısal sorunlarından bir tanesi tasarruf açığı. Bu ülkede yeterince uzun vadeli ve sermaye piyasaları içerisinde bir tasarruf olmadığından dolayı genelde Türkiye yatırımları için ve büyümesi için yurt dışı kaynaklara muhtaç durumda. Halbuki Türkiye'de hakikaten milyonlarca kişinin ufak ufak birikimleriyle oluşabilecek bu bireysel emeklilik, otomatik katılım ve tamamlayıcı emeklilik sisteminin bütünsel olarak değerlendirilip ciddi bir boyuta ulaşması lazım. Bu ekonomik açıdan çok önemli. İkincisi toplumsal olarak özellikle emeklilik dönemindeki gelirlerin bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de baskı altına gireceği ve orada insanların kendilerini biraz daha güvene alması gerektiği ihtiyacı bir ekonomik gerçek, aktüeryel bir gerçek, toplumsal bir gerçek. Bütün dünyada emeklilikle ilgili finansal gereksinimler özellikle yaş ve ömür beklentileri uzadıkça iyice zorluyor sosyal güvenlik sistemlerini. O yüzden bu tür tamamlayıcı sistemlere çok ciddi ihtiyaç var. Gönüllü olsun veya işverenler üzerinden otomatik katılım veya tamamlayıcı emeklilik şeklinde olsun. Bizim için çok önemli bir konu, toplum için çok önemli bir konu. Bireysel emeklilik sektörü gerek otomatik katılımda gerek gönüllüde son 17 senedir oldukça önemli katkılarda bulunmuş ve gelişiminde ciddi rol almıştır. Otomatik katılımda da aynı şekildedir. Bundan sonra da bu konuda her türlü görev ve sorumluluk almaya hazırdır. Ciddi bir dağıtım gücü ve know-how sahibi bir sektörden bahsediyoruz. Uluslararası ve yerli pek çok oyuncu var. Bunların da gücüyle daha çok bireylerin kişisel hesaplarında uzun dönemli tasarruf yapılması bence önemli bir reform olacaktır. İnşallah da önümüzdeki dönemdeki düzenlemelerle bunu hep beraber tecrübe ediyor olacağız.
Fırat Bey, tamamlayıcı emeklilik modeli ya da sistemi bize has bir uygulama değil, olmayacak herhalde. Dünyada yaygın bir sistem değil mi?
Tabii bütün aslında gelişmiş ülkelerde, gelişmiş ekonomilerde aslında orada bir tavuk yumurta ilişkisi de var belki. Bu tasarrufların büyük olması gelişmeyi körüklüyor ve ekonomik ve ülkenin gelişimiyle de tasarruflar da artıyor. Öyle bir pozitif döngü söz konusu. Türkiye maalesef hani yıllarca süren hiperenflasyon diyelim ve işte geleneksel tasarruf alışkanlıkları, biraz artan tüketim alışkanlıkları sebebiyle tasarruflar da olması gereken seviyede değil. Bunun bilincinde olan ekonomik uzmanlar, akademisyenler olsun, düzenleyiciler olsun hakikaten bireysel emekliliğin ve benzeri otomatik katılım, tamamlayıcı emeklilik sistemleri gibi konuların çok önemli olduğunu bilincinde. O yüzden çok ciddi bir devlet desteği var, devlet katkısı şeklinde ve bu konuda da ciddi bir kamu iradesi söz konusu. Ülke için, bireyler için, toplum için hakikaten önemli bir olgu. Yurt dışındaki örneklere baktığımızda pek çok ülkenin işverenler üzerinden otomatik katılım benzeri, tamamlayıcı emeklilik sistemi benzeri sistemlere sahip olduğunu gösteriyor. Bu bireyler için çok ciddi bir güvence unsuru ve ülke ekonomisi için de çok ciddi bir yapısal avantaj diyebiliriz.
Peki ben şimdi hazır sizi yakalamışken aklıma geldi, sorayım. Diğer yabancı ülkelerde de işte İngiltere'de mesela emeklilik, bu bireysel emeklilik sistemleri İngiltere'de falan bir hayli yaygın. İşte oralarda da bu modeller daha çok kıdem tazminatı gibi işte yurt dışındaki adına ne diyorsanız onlarla birleştirilmiş, meç edilmiş formüller mi yoksa tamamıyla bağımsız formüller mi?
Evet.
Yani kıdem tazminatıyla hiç alakası yok, tamamıyla işverenin de çalışanın da devletin de katıldığı bir model mi?
Evet, yani aslında dünyanın çeşitli ülkelerinde çeşitli modeller var. Mesela bu kıdem tazminatı ile ilişkilendirilmiş model olarak Güney Kore'yi verebiliriz. Gelişmiş ülkelerde de farklı modeller var. Tabii Türkiye'nin kendi ihtiyaçlarına yönelik bir model tasarlıyor olması önemli. Ama genel olarak şeye baktığımızda, yani ortak noktalara baktığımızda farklılıklar olsa da genelde fonlar üzerinden, bireysel emeklilik fonlarına benzer fonlar üzerinden yapıldığını, özel şirketler üzerinden yapıldığını ve bireylerin kendi hesaplarındaki birikimlerini birebir görebildiği, yani havuz hesabı gibi değil, bireysel hesaplar üzerinden takip edilen sistemler olduğunu görüyoruz. Yani bu ortak noktalar çerçevesinde Türkiye'nin ihtiyaçlarına yönelik, toplumun ihtiyaçlarına yönelik, paydaşların ihtiyaçlarına yönelik, paydaş derken işverenler, çalışanlar ve düzenleyiciler diyorum, bir Türkiye'ye özgü bir model olması gerekir diye düşünüyorum. Bununla ilgili düzenleyicilerin bir takım paylaştığı düşünceler var. Bence hepsi konuşulabilir, hepsi değerlendirilebilir düşünceler. Bakalım hani önümüzdeki dönemde bu konuda çalışmaların biraz daha yoğun olacağını düşünüyoruz. Biz sektör olarak her türlü üzerimize düşen görevi yerine getirmeye hazırız diyebilirim.
Peki bir sorum daha var. Şimdi biz geçtiğimiz günlerde Sayın Aile ve Sosyal Politikalar, Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanı Sayın Selçuk bir açıklamasında şunu söyledi. 2045 gibi Türkiye'deki genç nüfusun sayısı azalacak, yaşlı nüfusun altına düşecek. Dolayısıyla biz bu tamamlayıcı emeklilik sistemini zaten getirmemiz gerekiyor. Bunun için de ikinci ve üçüncü basamağı bizim bu ülkede, Türkiye'de geliştirmemiz lazım, oturtmamız lazım dedi. Şimdi sizler emeklilik şirketlerisiniz. Bu ikinci ve üçüncü basamağı çok iyi bilirsiniz. Nedir ikinci ve üçüncü basamak? Bizde zaten bunlar var değil mi mevcut durumda?
Var. Şimdi üçüncü basamak sosyal güvenlik sistemi, SGK diyebileceğimiz SSK 4A, 4B, 4C diye bunun klasmanları. O sistem Türkiye'de aslında nispeten dünyadaki örneklerine benzer olarak bakıldığında cömert bir sistem söz konusu. Fakat bunun da sürdürülebilirliği özellikle nüfusun hızlı bir şekilde yaşlanacağı bir ortamda bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de bir sorundur sürdürülebilirlik. Burada bir emekliye kaç çalışan düştüğü önemli bir dengede. Bu dengedeki bozulmalar tabii nüfus yaşlandıkça daha çarpıcı hale gelecektir. O yüzden aslında ikinci ayak dediğimiz, ikinci unsur dediğimiz otomatik katılım ve tamamlayıcı emeklilik gibi sistemleri dünyada yıllar içerisinde ortaya çıkmış ve geliştirilmiş ve bu zor şey diyebileceğimiz sosyal güvenlik sistemleri destekleyici bir unsur olarak ortaya çıkmış. Türkiye'nin de hani bu bireysel emeklilik ve otomatik katılımla elde ettiği bir kazanım var fakat yeterince büyük değil. Bunu çok daha büyük hale getiriyor olmak lazım ki çalışanlar emeklilik dönemlerine daha hazırlıklı girebilsinler. Çünkü biliyorsunuz çalıştıkça insanın bir geliri var. Onunla bir şekilde iyi veya kötü yaşamını idame ettirebiliyor. Ama emekli olduğu noktadan itibaren çalışma imkanları çok ciddi azalıyor ve tekrar gelirini artırıcı unsurlar pek olmuyor. O yüzden şimdiden birikim yapması gerekiyor insanların. O sebeple bu kadar çok ciddi devlet katkısı var, vergi teşviği var.
Peki tamamlayıcı emeklilik sistemi kurgulandığında, çünkü 2022'de başlayacak gibi gözüküyor, öyle anlaşılıyor. Sosyal taraflarla anlaşılırsa. Tamamlayıcı emeklilik sistemi ya da modeli geldiğinde bizim otomatik katılım sistemi kalkar mı? Fikrinizi soruyorum.
Sanki dönüşür gibi geliyor. Yani otomatik katılımla tamamlayıcı emeklilik sistemi birbirine tamamlayıcı da olabilir, ayrı ayrı da kurgulanabilir. Bu hani değişik alternatifler çerçevesinde ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Açıkçası hani bir toplumsal sorun olan kıdem tazminatı olgusu var. Bir de deminden beri bahsettiğimiz hani bireysel emeklilik veya emeklilik ihtiyaçları gerçeği var. Her ikisinin birden çözülebildiği bir model kurgulanabilir ama ayrı ayrı da değerlendirilebilir. Bunu biraz düzenleyicilerin iradesi ve paydaşların konuşmaları, müzakereleri netleştirecek diye düşünüyorum.
Peki son 3-4 dakika merak ettiğim bir şey var. Bu emeklilik şirketinin hem yöneticisi olarak hem de aynı zamanda işte sektöründe emeklilik EGM'nin de başkanı olarak bu pandemiden, salgından hala henüz bitmedi tabii de bu salgından ne gibi çıkarımlarınız oldu? Ve bu çıkarımları hani gelecekte bireysel emeklilik sistemiyle BES'e nasıl uyarlayabilirsiniz? Bir genel olarak sektör olarak aranızda konuşmuşsunuzdur. Ya bize pandemi şunu gösterdi, bu salgın ve bunu biz şöyle yapmalıyız, belki şuna evirmeliyiz gibi. Nasıl bir çıkarımlardı?
Yani açıkçası bir kere öncelikli çıkarım şu ki her türlü zorluğa rağmen çalışma koşullarında sektör olarak bu toplam otomatik katılım dahil 12 milyon katılımcıya aralıksız kaliteli hizmet vermeye devam ettik. Yani bence bu aslında sektörün gelişimi açısından, IT kabiliyetleri açısından, bilgi işlem kabiliyetleri açısından ve müşteri odaklılık açısından önemli bir unsur olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda pek çok şirketin ama sektör genelinde baktığımızda hemen hemen herkesin müşteri odaklı politikaları devreye aldığını gördük. Bunlar bence çok önemli gelişimler ve müşterilerin algısını bence pozitif etkileyecektir diye düşünüyorum. Aynı zamanda hani belki de müşteriler üzerinde de bence önemli bir etkisi oldu. Hakikaten hayat çok güzel, hoş ama insanın bir takım risklere hazırlıklı olması lazım. Bu işte hiç umulmadık Bir minik, mikroskobik bir virüsün bütün dünyadaki ekonomileri, toplumları, bireyleri nasıl etkilediğini hep beraber yaşadık, gördük. Bence dünya olarak, toplum olarak çok ciddi dersler çıkartılması lazım. Bence hani yaşamın risklerle dolu olduğunu ve o risklere hazırlıklı olunması gerektiğinin altını çizen bir dönemde. Hakikaten mesela demin konuştuğumuz şey vardı. İnsanlar paralarını çektiler mi, çekmediler mi? Şimdi zorda kalan insanlar tabii ki paralarını bireysel emeklilikteki birikimlerine ihtiyaçları olduğu için çektiler. Ama bu da zaten bir şeyin göstergesi. Demek ki bu tür kara günler için, bu tür riskler için insanların birikim yapıyor olması lazım. Bu bireysel emeklilik olsun, bireysel emeklilik dışında olsun. Tabii bireysel emeklilik çok iyi teşviklere sahip, devlet destekli bir kurum. O yüzden bence toplum üzerinde, bireyler üzerinde çok olumlu mesajlar olduğunu düşünüyorum risk yönetimi açısından.
Peki, çok teşekkür ediyorum Fırat Bey, hem değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki dönemde tekrar bir araya gelelim. Hem bu tamamlayıcı emeklilik de biraz şekillenmiş olur. Üzerinde biraz daha istişarede bulunuruz. Efendim ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ederim sizlere ve seyircilerinize. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Teşekkür ederim. Evet efendim, Ege Emeklilik Gözetim Merkezi Başkanı, aynı zamanda Aviva SA CEO'su Fırat Kuruca bizlerle birlikteydi. Hem tamamlayıcı emeklilik sistemini konuştuk biraz. Emeklilik şirketlerinin, bireysel emeklilik şirketlerinin ve bireysel emeklilik sektörünün konuya yaklaşımını gündeme getirmeye çalışıyoruz size sık sık. Bundan sonra da getirmeye devam edeceğiz. Çünkü bütün kamunun konuşmalarından anlaşılan o ki bu tamamlayıcı emeklilik modeli bir yerde bireysel emeklilik sistemiyle yollar kesişecek. Bir şekilde birleşecek ve modelin bir kısmı, hatta büyük bir çoğunluğu fon dediğiniz zaman bu sistem devreye girecek. O yüzden konuşmakta fayda var, anlatmakta fayda var. Varsa kafalarda soru işaretleri, onları gidermekte fayda var diyorum efendim. Başka programda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sundu.